Merhabalar arkadaşlar, ben TİBET TÜZÜN. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizlere Beşiktaş Alanyaspor maçı hakkındaki yorumlarımı e, söylemek istiyorum. İlk önce e, güzel bir maç oldu. Bol pozisyonlu e, bir müsabakaydı. E, Alanyaspor tabii Beşiktaş'a göre biraz daha iyi oynadı. Ama ben Beşiktaş'ın da çok kötü oynadığını düşünmüyorum. Hani iki, iki takım da varını yoğunu ortaya koydu. Ee, ben bugün Beşiktaş'ı aslında beğendim. İyi pozisyonlara girdiler. Ee, iyi işler yapmaya çalıştılar ama Alanyaspor tabii daha güçlü bir kadro şu ana kadar. Hani güçlü derken oyun tek tek oyuncuları saymıyorum. Sadece hani daha hazır bir takım, daha lige şu anda adapte olmuş bir takım. Ee, çok önemli bir futbolcusu var zaten. İki golü atan biliyorsunuz da Bakasetas. Gerçekten yani hani Galatasaray'da da Fenerbahçe'de de banko ilk on bir oynayabilecek bir oyuncu. Yani ligin çok üstünde bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Hani o o çok etki etti maça. Hani maçtan genel olarak ben keyif aldım, onu size söyleyeyim. Hani sıkıcı bir maç değildi. Yani izlemek için izlemedim ben maçı. Hani keyif aldım, e, güzeldi. İlk ilk goldeki Alanyaspor'un ilk attığı goldeki penaltı pozisyonuna değinmek istiyorum. E, o pozisyonun ben penaltı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü hani e, uzaktan bakıldığında penaltı gibi değil. Hani V A R sistemin olmasa penaltı vermeyecekti hakem ama V A R sistemi olduğu için pozisyonda bir elle oynama var. Ama tabii yani şey e, hani kasıtlı olarak oynanmasa bile sonuçta bir ele çarpıyor, bir yönü değiştiriyor. O penaltı yani hani V A R, V A R sistemi olduğu sürece o penaltıdır. Hani ben ona bir şey diyemem. E, o pozisyonun ben penaltı olduğunu düşünüyorum. Ee, biraz Sergen Hoca sinirlendi tabii pozisyona. Hakemle de maçtan sonra bayağı şey yaptılar hani e, Sergen Hoca kızdı falan, maçı verdin işte onlara falan öyle sözler söyledi. Ee, ama ben öyle düşünmüyorum yani. Sergen Hoca tabii çok koyu bir Beşiktaşlı olduğu için hani benim de çok sevdiğim bir isim kendisi. Öyle düşünüyor olabilir ama ben o pozisyon penaltı olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra e, Alanyaspor'un ikinci golüne geleceksek e, gene Bakasetas ismi vardı. Ya ben ikinci golün basit bir gol olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani Utku'nun hatalı olduğunu düşünüyorum. Ben hani Utku Yuvakuran, hani ben Utku'nun hani iyi bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Hani Tamam babası da kalecilik yaptı falan, hani iyi bir çocuk, temiz bir çocuk belli ama hani ya Beşiktaş'ın oyuncusu değil yani. Hani ben de severim Utku yani, terbiyeli bir insandır, şeydir hani çevresinde de onu öyle diyorlar hani çok terbiyeli ama şimdi hani terbiyeli insan, iyi insan olmak farklı, iyi oyuncu olmak farklı. Hani Beşiktaş'ın kale, kaleci sıkıntısını çözmesi lazım yani. Mesela bugün iyi bir kaleci olsa, atıyorum Muslera Beşiktaş'ta olsa belki Beşiktaş bu maçı iki bir kazanacaktı yani. Hani çünkü Utku gerçekten çok kötü hatalar yaptı arkadaşlar. Hani ikinci gol yemesini demiyorum. Bir pas atıyordu mesela, tamam adamın önüne düşüyordu Alanyalı. Topa vuramıyordu daha. Hani ben o çocuğu kötülemek istemiyorum asla. Sevdiğim de bir insandır da hani olmayacak bir şey yani, olmayacak duaya da amin denmez yani. Ee, hani ben böyle düşünüyorum. Hani Utku şey e, hani Beşiktaş'ı kaldırabilecek bir isim değil. Ben zaten Sergen Yalçın'a hani tek kızdığım konuda bu yani, kaleci istemiyorum diyor. Ya abi hani kaleci istemiyorsun tamam da böyle olmaz. Zaten ata, atanınla tutanın iyi olması lazım. Atanın atanınla tutanın iyi olursa şampiyon olursun. Hani yani kalecinin kötü o, kalecisi kötü olan takım şampiyon olamaz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Beşiktaş iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda şampiyon olduğu zaman bile bakın ne kadar zorluklar çekti. Kalede Fabri vardı. Yani Fabri de bence hani tamam o götürdü ama gene benim gözümde iyi, o kadar iyi bir kaleci. Bir Muslera değil yani. Hani Muslera gerçekten hani çok önemli bir kaleci ya. Hani ben diyorum yani Galatasaray, hani Allah bir insana bir şans verir yani hayatta. Ya bu o da Muslera yani. Hani gerçekten şu kaleci işini Türk takımları çözemiyor yani. Hani dünyada da böyle bir sıkıntı var zaten. Hani şu kaleci olmadan o mesela sol bek sağ bek tamam onlar bir şekilde idare ediliyor ama hani bu ana şey forvetle kaleci arkadaşlar, ben bunu size söyleyeyim. Ee, bu maçta benim şey yaptığım e, Beşiktaş'ta eksik gördüğüm şey mesela Beşiktaş'ta böyle hani kanat oyuncularında biraz sıkıntı var gibime geldi. Mesela o Ghezzal diye bir futbolcu vardı. Hani oynadı bugün. Ya fena değil ama gene böyle bir hani hani bir o eski Beşiktaş'ın kanat oyuncusu hissi yok. Mesela o Babel'lerin, Quaresma'ların olduğu dönem gibi değil yani. Hani hani kanat Beşiktaş tamam forveti iyi olabilir ama kanatlardan da iyi gelemiyor. Kaliteli oyuncusu hani çok yok gibime geliyor benim. Ee, biraz da ben size e, şey ikinci partta Fenerbahçe Malatyaspor maçından bahsedeceğim. Zaten bu sene benim en konuşmaktan keyif aldığım takım yani Fenerbahçe. Hani Eleştirilecek çok yeri var Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Ya Fenerbahçe'nin yaptığı en büyük hata böyle bütün futbolcuları, bütün yıldızları topluyor, toplayıp sonra bir başarı elde edememek yani. Hani ben bu kadro kurulduğunda da biraz karşı çıktım. Mesela atıyorum Samatta var, Papis Cissé, Adeyemi, beş altı tane forvet alındı, üçü oturuyor. Yani hani boşu boşuna transfer yap, hani hep benzer oyuncular alıyorlar adam. Hani Fenerbahçe'nin yaptığı Pelkas, al abi, Mert Hakan Yandaş. Ondan sonra e, mesela Perotti biraz farklı gibi bir, bir futbolcu. Yani Roma'da da ben onu izledim uzun zamanlar. Hani o, o etki edebilir. O mesela iyi bir oyuncu. Ama diğerleri hep aynı kalite futbolcu yani. Hani mesela şey yaparsınız ya, hani cebinizde atıyorum üç yüz bin lira olur. üç tane Ren- Renault Sembol alacağına git bir tane B M W al yani. Hani anladın? Aynı tip adam alacağına hani fazla olmasın, az olsun ama kaliteli olsun yani. Hani Fenerbahçe bunu yapamıyor. Hep aynı tip adamlar. Yani doldur takımı, hep aynı tip adamlarla dolduruyor takımı. Hani kadro transfer yaptık otuz tane. E kardeşim transfer yaptın da sen. Sen üst kalite adam almadıktan sonra yani bin tane transfer yapsan ne olacak? Hani hep ben bunu savundum. Kadrom çok iyi, çok adam olacağına yani bir iki tane sağlam adam olsun. on beş tane transfer yapacağım. iki üç tane böyle iyi bir süper dikiş, hani kumaş kaliteli adam alayım, tamam bana yeter yani. Bunu yapamıyor Fenerbahçe. Hani ben Fenerbahçe'nin işinin zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, antrenörle de yani antrenörün de hani hataları var ama Fenerbahçe'de bir türlü şu kurulum olmadı yani. Bu hani update edemedi Fenerbahçe kendine. Hani bilgisayar nasıl resetli başarısız olur, bir dosya bir şey olur yani, bir bilgisayarda bir sorun olur. Şey e, onu update edersin, sıfırlarsın. Fenerbahçe bunu yapamadı arkadaşlar. Yani dört beş senedir deniyor, bir türlü sıfırlayamadı bu şeyi. Hep aynı oyuncu tipleri. Yani hani bunu anlayamıyorum. Ben Fenerbahçe'yi çözemiyorum. Hani hep bir doğruya doğru gitmek istiyorlar. Hep bir hani sil baştan yapıyorlar ama hep aynı oyunculara dönüyorlar yani. Hani isimler değişiyor. Tolga Ciğerci gidiyor. Atıyorum başka bir adam geliyor. Hani yani hep genel tipler, kalite aynı yani, düşük. Hani kaliteli adam sayısı az. Ona değinmek istedim biraz. Ee, bir de şimdi biraz da sizle e, şey konuşmak istiyorum. Galatasaray hakkında da konuşmak istiyorum. Ee, Galatasaray iyi bir yolda şu anda. Ya zaten benim anlatmak istediğim şu. Mesela sezon başında Fenerbahçe transferi yaptı. Herkes Fenerbahçe Galatasaray'a o kadar puan atacak, Galatasaray bitti. Arkadaşlar öyle bir şey yok ki. Galatasaray'ın zaten elindeki kumaş kaliteli. Fenerbahçe gibi yani on tane birbirine benzer adam almadı ki.
Ya elindeki kumaş kaliteli olduğu zaman sen iş yaparsın zaten. Mesela kumaş kaliteli dediğim Feghouli, Belhanda, bunlar hep kaliteli kumaş. Yani kaliteli futbolcu anlamında. Hani ben mesela hani Pelkas diyorlar. Tamam iyi futbolcu ama az üst sınıf futbolcu değil. Mesela bir Feghouli değil, bir Belhanda değil, bir Falcao değil. Hani ben bundan dolayı Fenerbahçe'nin hani yan, biraz yanlış transfer politikası izlediğini düşünüyorum. Ee, benim düşüncem bu. Teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.